Sabah polis geldi. Burada çadır kuramazsınız dedi. Bir dahakine artık çadırları alırım dedi. Toplandık biz de. Otostopun ikinci günü artık.
Çadırlar dediniz de bir benim çadırım var.
<laughs> Harbi bir Atakan'ın çadırı var.
Bir benim çadırım var.
Alacaklar hazır.
Ne yapacaksın çadır alıp falan?
Otostopun ikinci günü artık bu sefer gideriz diyor umuyorum. Atakan gelirken bir de şey bulmuş. Hindistan cevizi buldu. Suyunu şey yapamadık ama içi iyiydi.
Çok sert bunun.
Kırılmadı ama. Merhaba, bindik mi şimdi? Tabii otostopta kimse durmadı. En son birisi hani 70 liraya toplamda bizi götürecek. 70 liraya. Bu da kişi başı 50 liranın biraz üzerinde bir şey tutuyor. Mantıklı, normalde BlaBlaCar'la bile gitsek yani bunun iki katı falan tutacak. Biraz daha uyguna geldi ama otostop çekilmiyor Brezilya'da belli ki. Kimse durmadı 2 gündür. Bir kere durdular. Onu da biz kaçırdık. Merhaba, şimdi Rio Terminal'deyim. Otostop çekemedik. Kimse durmadı, almadı bizi. Şimdi São Paulo'ya gideceğiz buradan. Uyguna bir bilet bulduk ama gece yarısını aldık, yatarız dinleniriz dedik sabaha kadar. Hostel masrafından kaçmış olduk. Sabah buradan São Paulo'ya gideceğiz. Oradan sonra da oradan Foz de Iguaçu'ya otostop çekmeyi yine deneyeceğiz. Çünkü biletler pahalı. Bütün yol bayağı pahalıya geliyor. Bakalım çekebilirsek gideceğiz. Olmazsa mecbur yine bilet alacağız. İyice girecek artık. Daha bir de bunun giriş kısmı var. Paraguay'a giriş için PCR testi gerekecek. Burada PCR testi biraz daha pahalıya geliyormuş sanırım. 600-700 lira gibi bir fiyat. Biz onu acaba nasıl yaparız diye bir bakıyoruz. Döneri bulduk burada.
Aí.
Şöyle çekeyim.
Você é Bahia? Bahia? Lá é Bahia, você?
5 lirayla geldi şu içecekle birlikte.
Baiano?
Gayet ucuz.
Tudo seu Romário lá, tá vendo? İstanbul. Ah, Bahia, Bahia.
<laughs>
Chega, vem. Aqui, tira a foto aqui, vem. Foto, vem.
Aha. Şey diyor. Yunan yoğurdu şey diyor. Yoğurt ne ya? Yunan döneri diyor ama. Şöyle bir şey işte.
Assim, ó.
Bunlar döneri de paylaşmışlar.
Ó. Ah, vai pagar R$ 100 da foto. Hã?
Abimiz kesiyor. Kesmeyi biliyor en azından. Ya içinde biber, havuç, mavuç, garip garip bir şeyler koyuyor. Bir de yağ var en azından bunda bak. Bazılarında yağ da olmuyormuş.
Kanka Bodrum döneri işte yani sebzeli oluyor ya.
Fala pra ele, eu sou da Bahia, Bahia, Bahia.
5 real bence uygun yani. Bir tanesi 6 liraya. Bence buraya göre gayet uygun. 15 liraya falan geliyor.
Ve kocaman et şişler gibi küçücük değil.
Böyle yağlı yağlı iyisinden koyuyormuş bir de. São Paulo'dan ayrılıyoruz. Foz de Iguaçu'ya doğru. Yaklaşık 18 saat kadar sürecek. Yol çok uzun ya.
Otostop çekmeye çalıştık. Kimse durmadı, almadı bizi. Duran birkaç kişi de para istiyor. İstediği para da bula buladan daha fazla genelde. Hani öyle uğraşmaktansa buradan erken gideriz. Orada bir gün satış yaparız dedik. Tabii yapabilirsek güzel olacak. Foz de Iguaçu'ya da gireceğiz. Yapamazsak eğer yine gireriz muhtemelen. 19 saatlik bir yolculuğun ardından Foz de Iguaçu'ya geldik şu anda. Şehrin ismi tabii Foz de İguacu. Maske takmadığı için Ege'ye uyarıyorlar şu anda. Yol çok uzundu. Gün kaybı var. Daha fazla yaşamamak için muhtemelen bugün ya da yarın buradan çıkacağız ama bu ufak şehir turu falan yaparız herhalde gitmeden. Belki. Küçük bir şehir, hoş bir yere benziyor.
Abi üstten görünüm böyleymiş.
Neresi ama tam olarak konum var mı? Biz buraya geldik ama şelaleyi bulamayacağız bakalım. Dediler ki açık büfe var. Tabağı böyle doldurduk. Ege'ye kadın doldurdu. Et yok içinde. Gençler baklava bulduk ama biraz farklı. Diyor ki Arap baklavasıymış.
Ne?
Bizimkilerle kıyaslanamayacak gibi görünüyor ama.
Yok, Arapların böyle, Arap ülkelerinde böyle satıyorlar ya. Yok. Tek güzel yanı ne biliyor musun?
Ay.
Gerçek şeker kullanılıyor ve az şerbetli oluyor. Ben o yüzden beğeniyorum Arapları.
Ha, daha hafif oluyor o zaman.
Daha hafif oluyor aynen. Bizde bir de glikoz kullanıyorlar ya genelde. Kötü oluyor. Ama Arap ülkelerinde direkt şeker kullandıkları için tadı farklı, daha güzel.
Antep fıstığı falan da var. Burada genelde Antep fıstığı çok olmuyor diye biliyorum ben. Amerika'dan falan ithal geliyormuş buraya. Gençler şu karşısı Paraguay. Biz aradan da nehir geçiyor. Parana Nehri diye. Biz dedik ki birer tane bira alalım. Gidelim Parana Nehri'nde oturup nehri izleyerek içeriz. Adamlar kapatmış amına koyayım. Nehri göremiyoruz bile. Ben yine küfür ettim değil mi? Oraya keseceğiz abi. Şimdi öyle oturup bira içecek bir yer arıyoruz. Şu an şeydeyiz biz. Foz de Iguaçu'dayız. Zaten bunu defalarca söylemişimdir ama. Şehirde bir halt yok. Yani ben çok umutluydum buradan. Bileklik falan da satırız diyorum ama. Bir şey yok şehirde böyle. Bildiğiniz sıradan bir sınır şehri. Şimdi nehri görsek bari ya. Değilse bu kadar. Bir de biz buraya yürüyene kadar 1,5 saat falan sürdü. Sırf nehri göreceğiz diye. Bir de yağmur yağıyor tabii. Akşama kalacak yer de ayarlamadık. Belki dışarıda geçirilir. Yağmur yağmazsa dışarıda da geçirilir gibi duruyor. Burası çok güvensiz bir yere benzemiyor. Bir tanesinden görsem yeter. En iyi sanırım Brezilya'dan görünüyormuş. Arjantin'den de büyük bir ölçüde hani şelalelerin %80'ini falan Arjantin'den görüyormuşsun diye okudum Google'dan.
Biz herhalde muhtemelen Brezilya'dan girmeye çalışırız bilekli satarsa. Belki de girmem ya, bilmiyorum. 100 real çok para. 100 real 250 lira şu an.
O da çıkışı bulamamış.
Ha bir daha ne zaman geleceğim? Burada şöyle şehir içi otobüsler var. Az önce geçen gibi. Buradan Paraguay'a gidiyor.
Kapının gerini sen git.
Eğer o kadar basitse yürüyerek de gidilir. PCR testiyle şey ayarlayacağız şimdi. Sağlık, seyahat sağlık sigortası. Hep masraf ya. Şu pandemi döneminde gezmesi cidden masraf. Normal zamanda ne güzel geziyordu millet. Yağmur yağdı bütün gün. Sokaklar bomboş. Paraguay'a geçsek mi yoksa direkt Arjantin'e mi geçsek ona karar veriyoruz.
Ve buraya çok gereksiz yordu, zaman kaybettik.
Bir de gece kalacak yer bakıyoruz.
Paramızı yolda harcadık zaten, burada çok para kazanırız dedik.
Bir yere bir çadır kuralım, bir de şeye yakın olalım derdiniz. Foz de İguacu Çağlayanı var ya.
Buraya geldiği için
Oraya yakın bir yere gidelim, yarın zaman kaybetmeyelim derdindeyiz şu anda.
yemesi içmesi hariç. Yani biz zaten Paraguay'a herhalde uçakla da giderdik o parayla ya. Çok saçma bir şey oldu.
Şu an Paraguay sınırına o kadar yakınız ki benim hattım ara ara Paraguay'dan çekmeye başlıyor. Hattım şey gidiyor, internetim gidiyor. Şu titreyen kısımları ne yapacağız bilmiyorum. Neyse Paraguay'dan şey alacağım artık bir tane. Ondan sonra düzelir. Genel olarak şehirde hiçbir şey yok. Bir de Brezilya'da dikkatimi çeken bir şey, burada marketten çok eczane var. Anlamıyorum mantığını. Bu kadar eczanenin ne işi var? Eczaneler ama bizim bildiğimiz klasik eczane gibi değil. Lan içeride kola satıyor. Bir de bu bölgede çok fazla Arap vatandaşı var. Muhtemelen Osmanlı döneminden gelenlerin soyu da olabilir. Olmayabilir. Ha bakın eczane. Şey, aynen eczane. Buralar dolu eczaneydi. Eczane ama aşağıdaki yine eczane. Tam olarak demek istediğim bu işte. Burası eczane kaynıyor. Tüm ülke böyle. Burada festivale de gitmeyi planlıyorduk ama malum festival ertelendi.
Sen ilk Venezuela'ya gidecek.
Artık bizim plan şu şekilde olacak. Paraguay, Paraguay'dan Arjantin, Arjantin'den Uruguay. Bir an önce Buenos Aires'e gitme derdindeyiz hepimiz.
Gemiye para ödeyeceğiz. Belki gemi
Burada dikkatimi çeken bir diğer şey ise genellikle trafik kurallarına uyuyorlar. Yaya geçidinden geçerken araçlar duruyor.
Oğlum bunu diyorum ya, insanlar şey, sana geçen söyleyeceğim. Başkanlık sokak burası falan mı?
Tek kişi video çekince daha sıkıcı oluyor.
Evet, insanlar çocuklar. İleriden. Burası ana main center yani.
Vou chamar o Uber, beijo, tchau.
Arjantin, Buenos Aires, Uruguay.
Bakın bir şey satıyorlar. Film falan satıyorlar. Az önce yazıyordu.
Ne? Film mi?
Evet bak smartphone şey.
64 GB RAM.
Reklamları bu şekilde yere yapmışlar. Mesela smartphone demiş bir tane akıllı telefon Spark 1199 real. Çok ya. Spark diye bir telefon duymadım bile ben.
Spark değil. Smart mı Spark mı?
Smartphone diyor, marka Spark.
Smartphone yani.
Bilmiyorum, São Paulo bana güvenli bir yermiş gibi geldi. Rio'da o yoktu. Rio'da ben kaldığım 4 gün boyunca hırsızlık oldu. Adam biri yanında telefon çaldı ya. Yakalandı sonra.
Abi bende video var.
Burada aynısı oldu.
Çalınırken mi?
Abi hırsızı bir dövdüler sokakta, anlatamam sana.
<laughs>
Polis geçti, hırsızları seyrediyor.
Hep polis burada bir şey yapmıyor. İzliyor en başta.
Buenos Aires.
Buenas noches.
Bana bro.
Yani İspanyolca.
Polis
Ha bak.
hiçbir şekilde müdahale etmedi. En son böyle kızın teki bağırınca asıl telefonu çalınan kız. O gelince müdahale etti. Müdahale etmedi. Yanlarına geldi, seyretti. Hırsız kaçarken de seyretmeye devam etti. Sonra aracına geri döndü. Hiçbir şekilde ne o hırsızın şiddet görmesine müdahale etti, ne hırsız yaptığı suçtan dolayı herhangi bir işlem gördü. Hiçbir şekilde bir şey yapmadı. Yani orada sadece dikilmekti galiba görevi.
Ben ona çok şaşırdım ya.
Benim gördüğüm de aynıydı.
Baksanız her yer polis kaynıyor. Gerçekten güvenilir bir yer gibi gözüküyor ama polis hiçbir işe yaramıyor.
Ya o noktada da böyle 2-3 tane araba vardı lan, hiçbir müdahale etmedi.
Sanırım polise bulaşmadığın sürece
Yakalandıktan sonra geldi bendekinde de.
Yok abi, çocuğu bir dövdüler, sana anlatamam.
polisin gözü önünde vuruyor, tekme atıyor.
Polis karşıya geçip sen dibinde böyle seyrediyor. Yemin ediyorum sana. <laughs> Abi.
Olay bitsin de şey yapayım.
Benim telefonumu soydular. Yanımda çocukların soyduğunu bile bile ben gittim polisleri çağırdım. O sırada işte yanımdaki arkadaşlar çocukları tuttu. Ben gittiğimde polise çocuklar korkmuş, çocuklar telefonu geri vermiş. Ben geldim polislerin yanında çocuğa hani arkadaşlarım beni uyarıyor. Bir şey yapma, haksız konuma düşersin. Benim gözümün önünde adamı dövdüler. Ben de dövsem demek ki hiçbir şey olmayacakmış yani.
Aynen. Yani kanka insan gibi dövmediler yani. Öldürmeyi denediler ama beceremediler.
<laughs> Aynen.
<laughs> Hani
Ben yine iyi davranmışım sonra.
bir de benim ilk günüm Rio'daki abi. Sokaktaki ilk günüm hatta, öyle söyleyeyim sana.
Siz bir de Rio'da kaldınız değil mi gece? Dışarı şeyde kaldınız
İki gece,
Biz bir de o
yani.
iki gece dışarıda yaptım.
gün dışarıda kaldık.
Ya bu olayın üzerine dışarıda yatladı.
<laughs> Dışarıda yaptık. Herkes bize deli misin diyor. Lan anlamıyoruz niye bir insanlar bize.
Bir de hırsızlık olan olayın, hırsızlık olan sahilin tam orada yaptım.
Aynen, hırsızlığı yaptığı yerdeydik bir de. Gittik aşağısında çadır kurduk yani.
Bir şey diyorlar da ne diyorlar?
Boş ver ya.
Video çektiğimiz için ben.
Ben abi ben. Tabii Atakan abi rahat çadırına girdi uyudu ben.
<laughs>
Şey gibi, şey köpeği gibi. Çadırın önünde kuruldum.
Abi şöyle yaptık. Eşyaları benim çadıra koyduk. Ege'de dışarıda çadırın önünde yattık. Kimse yaklaşamasın çadıra. Çünkü burada da evsizler. Genelde uyuduklarında başlarında köpek besliyor. Aklıma Ege geldi.
Beni kullandı.
<laughs> Kardeşim çantan güvende miydi değil miydi?
Olhando pra vocês assim, ó, vocês são trabalhadores, hein?
Ben sabah sana teslim ettim mi?
Boa noite.
Boa noite.
Boa noite.
Boa noite.
Tudo bom?
São esforçados, hein?
Oi?
São esforçados.
Não entendi.
Das coisas das costas.
Gosta?
São da onde?
Turquia.
Turquia. E vão pra onde?
Hum?
Vão pra onde?
Vamos pra onde?
Nereye gidiyorsunuz diyor.
To Paraguay. Paraguay.
Foz de Iguaçu e Paraguay.
É.
Amanhã, Foz do Iguaçu, amanhã, Noite, Paraguai, Argentina,
Sério?
Uruguai, Chile, Peru, tudo.
E vão passear assim por quê?
Porque child, which kinderen, no, neydi child?
Niño.
Criança, eu criança, eu dream, eu viajando pelo mundo. Eu quero, sim, sim.
Ah, você tá viajando pelo mundo?
El quiere viajar desde siempre.
É, você também?
Sim, ele também, ele viaja 28 países. Eu viaja 11 países. Ele viaja 2 países.
Dos.
<laughs>
Estoy amateur. Amadora.
Sério? Deixa eu viajar com vocês?
Peru e ahora Brasil.
Deixa eu viajar com vocês? Eu?
Ah, eu, Europa, Ásia.
Junto? Junto? Viajar junto?
Sim, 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 sim.
Ha, birlikte mi seyahat ediyorsunuz diyor.
Ah, no, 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 no. É, diferente, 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 mas agora together.
Não entendi nada.
Ella dice que
Eu ir junto?
Ah, você.
Ha.
Eu?
Você.
ella quiere viajar con ustedes.
Nereliymiş o?
Você brasileiro?
Eu sou brasileira.
Sim. Mas aqui?
Foz do Iguaçu.
Foz do Iguaçu. Muito bom. Cidade, cidade.
É.
Eu gosto aqui.
É.
Sim.
Vocês são da onde? Chile? Não, onde é que eles são? Turquia?
Turquia.
Fica onde isso?
İstanbul.
Onde? Como?
Bien.
Tá aí pra
No
No
comer.
Arabi.
Arabi, no Arabi.
No Arabi.
Diferente, Arabi diferente, Türkiye diferente.
Tá aí pra comer. Como é que fazem? Pra comer.
Come.
Para comer. Yemek için?
Ah, obrigado.
Não, tô perguntando pra vocês comer. Como é que vocês fazem?
Ne, yemek için ne yapıyorsunuz diyor herhalde.
Não entendi. Ah, come.
Come con la mano.
Esse.
Come.
Como vocês fazem pra comer?
This, sell this.
No, no.
O que que tem a pulseira?
Por come pulseira e fazer pulseiras.
Ah, tá. Vocês fazem a pulseira, vende e come.
Si, si.
Sim. Eu viajando, e viajando.
Ah, tá. Entendi. Você também?
Oui, si, si.
Tudo também.
Todos os três?
Tudo.
Nossa, que legal, né?
Mas yeah, nós preciso ir agora.
Tá?
Boa noite.
Deus abençoe vocês. Tudo
Boa noite.
Boa noite.
de bom pra vocês.
Tchau, tchau.
Obrigado.
Tchau, tchau.
Baya baya Portekizce anlaşmaya başlamışım ya.
Ama bayağı.